İstanbul Muhafızları. Yıllar yıllar önce Fatih Sultan Mehmet Han bir fidan dikti ve şöyle bir dua etti. Ey fidan, büyüyüp serpilesin, koca çınar olasın. Köklerini tüm İstanbul'a salasın. Evelallah, sonra da bu şehri fetheden kahramanların torunlarıyla birlikte onu koruyasınız. İşte o günden sonra fidan büyüdü, koca bir çınar oldu. Köklerini tüm İstanbul'a saldı. Nesilden nesile nice yiğitler de bu şehri korumada ona yardımcı oldular. Onlara İstanbul Muhafızları dendi. Günümüzdeki muhafızlar da Mehmet ve arkadaşları oldu. Bakalım bu dört kafadar Gürgen ve yardımcısı Azmi'nin İstanbul'a zarar vermesine engel olabilecek mi? Büyükada. Güneşli bir bahar günüydü. Gürgen'in öğretmeni bütün sınıfı Büyükada'ya gezmeye götürmüştü. Gürgen'le sıra arkadaşı Hasan önce beyaz atlı bir faytonla, sonra sepetli şirin bisikletlerle tüm adayı dolaştılar. Gürgen adaya hayran kalmıştı. Taş yollar, ince kumlu plajlar, ahşap köşkler, yemyeşil ağaçlar, her şey çok güzel görünüyordu. Geziden sonra Gürgen'le Hasan adanın güzel sokaklarında yakalamaca oynadılar bol bol. Hasan vapurun düdük sesini duyunca "Son vapur kalkmak üzere, hadi gidelim yoksa adada kalırız" diye Gürgen'i uyardı. Adada kalmak hiç de fena fikir değildi. Gürgen o gece adada kalmaya karar verdi. Öğretmenini ve sınıf arkadaşlarını iskeleden yolcu etti. Akşam ada bir başka güzel olmuştu. Gürgen ada sahilinde oturup karşıdaki ışıl ışıl İstanbul manzarasını izledi. "Sadece bana ait bir ada olsa ne kadar güzel olurdu" diye geçirdi içinden. Hatta böyle İstanbul manzaralı bir ada hiç fena olmazdı. Ve o gece sinsi bir plan yaptı. Gürgen sabah ilk vapurla evine döndü. Aceleyle İstanbul haritasını açtı. İstanbul'a yakın daha birçok adanın olduğunu görünce gözlerine inanamadı. "Hepsi benim olmalı" diye homurdandı. Adaları tek tek saymaya başladı. O sırada sesi duyan Azmi çat kapı odaya girdi. "Ne senin olmalı patron?" diye merakla haritaya sokuldu. Gürgen'in dikkati dağıldı. Adaların sayısını karıştırdı. Tekrar saymaya başladığında Azmi bir soru daha sordu. Gürgen de her defasında yeniden saymaya başladı. Ama Azmi'nin soruları bitmek bilmedi. Gürgen en sonunda çareyi Azmi'nin ağzını bantlamakta buldu ve ancak o zaman adaları sayıp bitirebildi. İstanbul'a bağlı tam 9 ada, 2 de kayalık vardı.
Gürgen'in evinde bunlar olurken İstanbul'un başka bir semtinde Mehmet, Ali'nin bisiklet sürmesine yardım ediyordu. Mehmet, "Dengeyi de öğrendiğine göre artık tek başına gidebilirsin," diye Ali'yi yola bıraktı. O zamana kadar sakin olan Ali birden panikledi. "Hayır, bırakma sakın, şimdi düşeceğim, çok korkuyorum," diye bağırmaya başladı. Ali'nin korktuğu başına geldi. Bisikletiyle birlikte pat diye yere düştü. Mehmet koşa koşa yanına geldi. Ali, "Daha çok çalışmaya ihtiyacım var," dedi üstünü başını düzeltirken. "Hayır, sadece biraz cesarete ihtiyacın var," diye güldü Mehmet. O sırada Çınar'ın yaprakları ışıldamaya başladı. Çınar onları çağırıyordu. Çocuklar hep beraber Çınar'ın içine girdiler. Zeynep, "Gürgen bu sefer nereye zarar vermeyi düşünüyor?" diye sordu. "Adalara doğru gidiyor," dedi Çınar. Elif meraklı bir ses tonuyla, "Adalarda ne var ki?" diye mırıldandı. "Bisiklet ve faytonlar var," dedi Zeynep. Ali irkilerek, "Bisiklet mi?" dedi. "Ben bisikletten düşmekten çok korkarım." Mehmet, "Ben de bir şey itiraf edeceğim," diye mırıldandı. "Ben de atlardan korkarım. Faytona binemem." "Bu kadar korkuyorsanız gelmeyin isterseniz," dedi Elif gülerek. Mehmet'le Ali hemen itiraz etti. "Yo, sorun değil. Sizi yalnız bırakacak değiliz." Gürgen'le Azmi öğle vapuruyla Büyükada'ya indi. Azmi, "Büyükada da epey büyükmüş," dedi etrafı seyrederken. "Peki plan nedir patron?" Gürgen sinsi sinsi güldü. "Plan çok basit. Senin için hazırladığım canavar kostümünü giyeceksin ve herkesi korkutacaksın." Plan Azmi'nin hoşuna gitmişti. Hemen işe koyuldu. Gürgen de çantasını açtı. Son icadını kurmaya başladı. İstanbul Muhafızları Çınar'dan haberi alır almaz ilk vapurla Büyükada'ya geldi. Zeynep ada hakkında okuduklarını anlatmaya başladı. İstanbul'un yakınındaki 9 adaya Prens Adaları deniyor. En büyüğü Büyükada. Ada içinde ulaşım fayton ve bisikletle sağlanıyor. Elif, "Mehmet'le Ali korktuğu için faytona veya bisiklete binemiyoruz tabii," diye iç geçirdi. Zeynep, "Büyükada ayrıca ince kumlu plajlarıyla ve ahşap köşkleriyle meşhurmuş," diye ekledi. Bu sırada Azmi canavar kostümüyle suyun altında dolaşıyordu. Fakat bu hali etraftakileri pek de korkutmuş gibi görünmüyordu. Herkes merakla izliyor, hatta cep telefonlarıyla video çekiyordu ama kimsenin korktuğu yoktu.
İstanbul muhafızları Azmi ile Gürgen'i bulmak için adayı karış karış dolaştılar. Epey de yorulmuşlardı ki Gürgen'i gördüler. Elif, "İşte Gürgen orada," diye haykırdı. Koşarak yanına gittiler. Mehmet karşısına dikilip, "Bu sefer neyin peşindesin Gürgen?" diye sordu gür bir sesle. Gürgen, "Prens adalarını çok sevdim ben. Fakat böyle bölük pörçük pek iyi durmuyorlar," diye sırıttı. "Neyse ki son icadımla bu sorunu çözeceğim. İşte karşınızda ada birleştiren 3600T. Adalar birleşip tek bir ada olacak." "Yardımcın Azmi nerede?" diye sordu Ali. "Azmi de sahilde, canavar kostümüyle insanları adadan kaçırmakla meşgul," diye cevap verdi Gürgen. "Herkes adaları terk edecek, adalar birleşecek. Böylece dünyalar güzeli bu prens adaları sadece bana ait olacak." Mehmet hemen Zeynep ve Ali'ye döndü. "Siz Azmi'yi durdurmaya gidin," dedi. "Biz Gürgen'le ilgileniriz." Zeynep'le Ali hemen koşarak oradan uzaklaştı. Mehmet'le Elif Gürgen'le baş başa kaldı. Zeynep bir bisiklet görünce durdu. Azmi'nin bulunduğu yer adanın diğer tarafında. Yayan gitmek epey vaktimizi alacak. Yorgunuz zaten. En iyisi bisikletle gidelim, dedi ve bisiklete doğru yöneldi. Ali, "Ama ben bisiklete binemem. Ya düşersem?" dedi. Tedirgindi. Zeynep bisiklete otururken, "Bak bu bisiklet 2 kişilik. Korkmana gerek yok. Ben yanında olacağım," dedi. Ali çekine çekine bisiklete oturdu. Zeynep bisikleti hareket ettirdi. Arkada korkuyla pedal çeviren Ali, düşmeden ilerlediklerini görünce rahatladı. "Yaşasın, düşmeden gidiyoruz," diye haykırdı. Bisiklet sürmek aslında epey eğlenceliymiş. Bu sırada Gürgen cihazı çalıştırmıştı. Ada birleştiren 3600T oluşturduğu titreşimlerle adayı sallamaya başladı. Mehmet'le Elif dengede durmaya çalışırken bir yandan da çare düşünüyorlardı. Elif, "Bu cihazı denize atmak lazım," dedi öfke dolu bir sesle. "O kadar güçlü değiliz ki," dedi Mehmet. Yardım bulmak için etrafına bakındı. Tek gördüğü ileride duran bir attı. Aklına bir fikir geldi. Koşarak oradan uzaklaştı. Gürgen Mehmet'in gidişinden memnun oldu. Elif'e bakarak, "Bak Mehmet kaçtı. Sen de aklını kullan. Kaybol hemen," diye bağırdı.
Mehmet çekinerek ata yaklaştı. "Korkumla yüzleşmem lazım," diye geçirdi içinden. "Adayı kurtarmanın tek yolu bu." Vakit kaybetmeden atın üstüne atladı ve at her şeyi anlamış gibi Gürgen'in üzerine doğru koşmaya başladı. Atın yaklaştığını gören Gürgen korkuyla cihazın arkasına saklandı. At koştu, koştu ve aniden arkasını dönüp cihaza kocaman bir çifte attı. Cihaz havaya fırladı ve Gürgen'le beraber cumburlop diye suya düştü. Elif şaşkındı. "Mehmet, atlardan korktuğunu söylemiştin. Bunu nasıl başardın?" diye sordu. Mehmet gülerek, "Biraz cesaret her korkuyu yeniyor," dedi. Su üstünde bunlar olurken suyun altında Azmi canavar kostümüyle yüzmeye devam ediyordu. Aniden kendisine doğru yaklaşan bir köpek balığını fark etti. Korkuyla irkildi. Her şeyi bırakıp can havliyle sahile doğru yüzmeye başladı. Sahilde ise robot köpek balığını kontrol eden Zeynep'le Ali vardı. Gülerek Azmi'nin kaçışını izliyorlardı. Ve İstanbul'un tüm adaları güvende olduğu için mutluydular.